Münir Allah aşkına bu ne lan?
Oğlum işte sen yüzük deyince belli olsun diye böyle bir şey yapayım dedim.
Ya lütfen Münir ya, bu kıyafet ne lan?
Bir de evli adam imajı için takım elbise giyeyim dedim. Benim son takım liseden kalma olunca da durum böyle oldu lan.
Ya bırak. Tipi kes ya. Üf, Münir Allah aşkına Barış Manço'yu kullanırlarken araya Erol Büyükburç'un saç teli karışmış gibisin ya la. Bu ne lan? Hay ben seni yapacağın işin. Senin tipin şu mekana nüfuz etmeden ben av mevsimini başlatayım en iyisi. Başka türlü olmayacak. Target detected. Fıtı fıtı. Fıtı fıtı. Selamun aleyküm.
Yüzünü çıkarmamışsın. Dürüst adamları severim.
Saklayacak bir şeyim yok, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim.
Sana mı gidelim bana mı?
Oo, onu diyecektim ben de. <laughs> Öyle olsun şey yapalım, bana gidelim. Sana da uyarsa tabii.
Olur.
Olur. Yüzüklerin Efendisi Mordor'un derinliklerine girecek birazdan. Yemek için de sağ ol. Biberli bonfile, cacık.
Son cacığın olur inşallah.
İnşallah kardeşim, ben de seni seviyorum.
Lan o manada demedim lan.
Allah belanı versin. Huh. Bilen bilir, Kopçalı'nın benim için manevi değeri büyüktür. Hadi yine iyisin. Kariyer sitesi mi o ya?
Seni ilgilendirmez ya. Hem ver paramı. Gideceğim ben.
Ne parası ya?
Ne ne parası ya? Dün gecenin parası. Hadi hadi.
Hareketlere bak ya. Zaten bir bit yeni olduğu belliydi. Kuru bir nokta sekizden mi sayıyoruz?
Olur.
Olur. altı kere sekiz, kırk sekiz. Ee, buyurun. Şimdi burada bin yüz lira para var. Normalde bin seksen yapar. Benim matematiğim çok iyidir. O yirmi lira var ya, düz olsun, bin yüz olsun, bir kere daha yapalım.
Ne bir kere dahası ya? Ben artık dün geceden sonra bu işi yapabileceğimi bile sanmıyorum.
Niye ya?
Ben artık sevişemem. Ya bırak işi, hobi olsun diye bile artık sevişemem.
Nasıl ya? O kadar kötü müydü?
Bak, hayatımda başıma gelen en kötü anları sayayım mı sana? Birincisi amcamın bana tecavüz ettiği gündü. Onun yakınlarında okulda bitlendiğim bir dönem vardı. Dün gece de işte bu ikisinin arasında bir yerdeydi ya.
Hayır, hayır. O kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Saygı duyuyorum ama katılmıyorum. Elimden geleni yaptım ya. Daha ne yapayım yani?
Ya ben dün gece bir ara uzaylılar tarafından kaçırıldığımı sandım ya.
O kadar da değil ya. Sen de ne yaptın? Tamam tokatlıyız da yani. İnsanları hor kullanmam ben. <laughs>
Ya öyle değil ya. Dün gece ben bir ara çatıya çıktım atlamak için. Sonra vazgeçtim, geri geldim. Sen gittiğimi bile fark etmedin. Hala devam ediyorsun. Kendince bir çaba içindeydim böyle.
Oldu mu öyle bir şey ya?
Ha oldu ya.
Benim de işte huyum kurusun. <laughs> Kaptırdım kendimi duramam. Non-stop aynen devam. Havlucu Mehmet bir ben iki.
Ay, yok, yok ya yok. Vallahi bana bir uyarı. Ben zaten meslek icabı biraz Rusça biliyorum. Artık rehberlik falan yaparım. Buraya kadarmış ya.
Ee, şimdi madem işi bıraktın şey yapalım diyorum. Arkadaş olalım. Yani normal arkadaş. Kahve falan içeriz. Ben sana fal bakarım. Arayayım mı seni?
Ara sen beni ya. Ara.
Arayacağım.
Ara vallahi ara sen beni.
Arayacağım, arayacağım. Arkadaşım, o yirmi lirayı geri alabilir miyim? İş başka, arkadaşlık başka.
Hı. Hastasın sen ya. Ya vallahi hastasın.
Çok yalnızdım. Yalnızdım.
Resepsiyon. Yukarıdaki eşyalarımı alır mısınız? Ben bir daha odaya girmek istemiyorum. Alın yakın onları.
Ulan bu nasıl iş arkadaş ya? Zina yapacağım diye yola çıktım, kötü yoldan kız kurtardım yalan. Allah benim belamı versin.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar